Bu sebeple dedi ki Yeşil Mutabakat'la birlikte benim içeride çalıştırdığım emisyon ticaret sistemindeki kuralları ben bana mal ve hizmet satmak isteyen şirketlere de bir şekilde uygulayacağım. Nasıl uygulayacağım? Avrupalı şirketlere diyorum ki eğer Avrupa'ya getirdiğiniz, ithal ettiğiniz malların karbon ayak izleri benim burada belirlediğim limitlerin üzerindeyse aynı şekilde getirdiğiniz mallarla ilgili de burada bir vergilendirme söz konusu olacak. Buna tabii aslında vergi demek doğru değil. Ek maliyetlendirme diyelim buna da. Kısaca vergi diyelim. Vergi deyince daha çabuk anlıyoruz biz hemen konuya. Madem Avrupalı şirketler ek vergiyle karşılaşacaklar, bize ne diye bir tepkiyle karşılaşıyoruz bazen. Türkiye ülkemiz üretiminin yarısına yakınını Avrupa Birliği ülkelerine yapıyor. Bazen biraz daha fazla, bazen biraz daha az. Dolayısıyla Avrupa'daki regülasyonlara uymakla yükümlüyüz. Uymazsak o taraftaki pazarı kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Kaybetmesek bile bu ek maliyet yaratmaya başlarsak müşterimize, onun tedarikçisi olarak bir noktada rekabet avantajını yitirip başka şekilde pazarı <laughs> kaybetme riskiyle karşı karşıyayız.